Permütasyon, kombinasyon, olasılık anlatacağız bugün. Benim sizden ricam bu videoları seri halinde izlemeniz ve bölümleri takip edecek şekilde izlemeniz. Bakın permütasyon, kombinasyon, olasılık dedik. Birinci bölüm saymanın temel ilkesi. İlk başta şöyle başlıyorum. Saymanın temel ilkesi derken burada bizim amacımız 1, 2, 3, 4, 5 diye saymak değil. İhtimalleri saymak, durumları saymak. Bir öğretmenin şu kadar gömleği vardır, pantolonu vardır, kaç değişik şekilde giyer. A şehrinden B şehrine yollar vardır, kaç değişik yoldan gidilir. Bu şekilde. Bakın toplama yoluyla sayma ve çarpma yoluyla sayma dedik. Bunları ne zaman toplayacağız, ne zaman çarpacağız? Çok basit bir ayrım var burada. Eğer siz bir sorunun içinde veya bağlacını görüyorsanız, yani ihtimaller veya ile bağlanmışsa bilin ki burada ne vardır? Toplama yoluyla sayma vardır. Çarpma yoluyla saymayı ne zaman yapacağız? Siz cümlenin içinde ve bağlacını görüyorsanız bilin ki burada ne yapacaksınız? Çarpma yoluyla sayma yapacaksınız. Yani genelleştirecek olursam birbirinden bağımsız durumları hesaplarken, sayma yaparken toplama yoluyla sayma, birbirine bağlı durumları hesaplarken çarpma yoluyla sayma yapacağız. Bir örnek vereyim, çok klasik bir örnektir bu, her zaman anlatılır. Bir öğretmenimiz bıyıklı olsun, din kültürü öğretmeni. Öğretmenimizin 3 farklı pantolonu, 3 farklı pantolon, 2 farklı gömleği, 2 farklı gömleği ve de şuraya bir kravat yapalım. 3 farklı kravat olsun. Bu öğretmen bir pantolon, bir gömlek ve bir kravatı kaç değişik şekilde giyer dediğimiz zaman ne yapacağız? Bunlar birbirine bağımlı olaylar olduğu için ihtimalleri ne yapmamız lazım? Çarpmamız lazım. Ne yapıyoruz? Kravat ihtimali için kaç ihtimal var? 3, değil mi?
Evet.
Gömlek için 2 ve pantolon için nedir? 3 ihtimal vardır. Ben bu 3 durumu çarpıyorum ve öğretmenimiz bunları kaç değişik şekilde giyebilir? 18 değişik şekilde giyebilir. Devam ediyorum. Bakın çok bariz bir örnek. Burada açıklayacağım durumu. İki soru arasındaki farka dikkat edelim demişiz. Ali'nin 3 farklı gömleği, 2 farklı kazağı vardır. Buna göre Ali bir gömleği veya, bakın anahtar kelime burada, veya bir kazağı kaç farklı şekilde giyebilir? Ben ne dedim size? Veya cümlenin içinde gördüğünüz zaman burada ne yapacaksınız? Toplama yoluyla sayma. İhtimaller. 3 gömlek ihtimali, 2 kazak ihtimali. Bunları topluyorsunuz. Kaç ihtimal toplam? 5 ihtimal. İki soru arasındaki farka dikkat edin dedim. Şimdi diğer soruya geliyorum. 4 çeşit sütlü tatlı ile 3 çeşit hamur tatlısından bir sütlü tatlı ve anahtar kelimem burada ve dediği zaman ihtimalleri ne yapacağım? Çarpacağım. Hamur tatlısı kaç farklı biçimde seçilebilir? 4 buradan ihtimal, 3 buradan ihtimal ve ben bunları çarpacağım ve ile bağlandığı için cevap nedir arkadaşlar? 12 diyoruz. Devam ediyoruz.
Klasik sorulardan biri daha. A şehrinden B şehrine 3 farklı yol, B şehrinden C şehrine 4 farklı yol vardır. A'dan C'ye gitmek isteyen bir kişi B'ye uğramak şartıyla. Bakın buradaki şart bizi bağımlı duruma getiriyor, bağlı olaylar olduğunu anlatıyor. Burada ihtimallerini ne yapmalıyım? Çarpmalıyım. A şıkkı, B şıkkı, C şıkkı olmak üzere 3 değişik şekilde ben bunu ayırmışım ve çözmeye başlıyorum. Önce bir şekil çizeyim. A şehri, B şehri, C şehri. A'dan B'ye benim 3 yolum var. B'den C'ye de kaç yolum var? 4 yolum var. Kaç farklı şekilde gider demişiz. Bakın A'dan B'ye giderken kaç ihtimalim var? 3. B'den C'ye giderken 4 ihtimalim var. Çarparsak bunları kaç ihtimal oldu? 12. A şıkkını yapmış olduk. B şıkkında ne diyor? Kaç farklı şekilde gider döner? 3 burada. 4 burada. A'dan B'ye 3 yoldan gittim. B'den C'ye 4 yoldan gittim. Şu an neredeyim? C'deyim. Geri döneceğim değil mi? Geri dönerken kaç yolum var yine? 4. Şu an B'deyim. B'den A'ya dönerken kaç yolum var? 3 yolum var. Bunların hepsini de çarparsam kaç geliyor? 144 geliyor. C şıkkında ne demiş? Giderken kullandığı yolu dönüşte kullanmamak şartıyla, yani dönüşte beni kısıtlandıracak bir durum var değil mi? A'dan B'ye giderken kaç yol vardı? 3. Farz edelim ki ben en alt yolu kullandım. Üstünü çiziyorum ki dönüşte kullanmayayım diye. Şu an B'deyim, B'den C'ye gideceğim. B'den C'ye gitmek için 4 ihtimalim var. Bu sefer de en üst yolu kullanmış olayım. Şu an C'deyim değil mi? C'den geri dönüş yapacağım. C'den geri dönüş yaparken kaç ihtimal var? 3. Çünkü yolun birini kullanamıyorum. Şu an neredeyim? B'deyim. B'den A'ya dönerken kaç ihtimal var?
2,
2. Çünkü birini kullandım. Bunları da çarparsam 3 kere 4 12, 3 ile çarptım 36 ve cevabım kaç geldi?
72.
72. Devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5 kümesinin elemanları ile 3 basamaklı kaç sayı yazılır? Rakamları farklı kaç sayı yazılır? Rakamları farklı kaç çift sayı yazılır? Bu soruların çözüm tekniği şudur. 3 basamaklı sayılar mı oluşturacağım? Evet. O zaman 3 tane ben buraya basamakların göstermiş olduğu haneleri yazıyorum. 3 tane hane açtım buraya. Bunun üzerine yazacağım sayılar buraya gelebilecek ihtimalleri ne yapıyor? Temsil ediyor. Benim şu an kullanabileceğim kaç ihtimal var buraya yazabileceğim? 5. Çünkü küme 5 elemanlı. Yani bunun yüzler basamağına yazabileceğim kaç ihtimal var? 5. Onlar basamağına da yine aynı şekilde 5. Çünkü hiçbir kısıtlama yok, sınırlandırma yok. Beni daraltan hiçbir şey yok burada. Ve buraya da kaç? 5. Bu durumları çarptığım zaman kaç oluyor? Demek ki 125 tane sayı yazabilirim. Diğer soruya geliyorum. Bu sefer beni sınırlandırmışlar. Ne demişler? Rakamları farklı demişler. Rakamları farklı olduğu için bir yerde kullandığım diğerinde ne yapamayacağım? Kullanamayacağım. Yüzler basamağına yazabileceğim kaç ihtimal var? 5.
Onlar basamağına yazabileceğim 4.
4.
Bu sefer bir azaltıyorum değil mi? Neden bir azaltıyorum? Buraya yazmış olduğum sayıyı buraya yazamam. 4. Birler basamağına kaç tane yazarım? 3. Bunu da bir azalttım. Birini buraya yazdım. Birini buraya. Kümede 3 elemanım kaldı. Çarpıyorum. Zaten bunlar neydi? Buraya yazabilecek ihtimalleri temsil ediyordu. Ve benim bu durumları ne yapmam lazım? Çarpmam lazım. Çarparsam da buradan kaç geldi? 60. Şimdi devam ediyoruz. Rakamları farklı kaç çift sayı yazılır? Bir sayının tekliği çiftliği neresiyle alakalı?
Son basamak.
Birler basamağıyla, son basamağıyla alakalı. Benim tavsiyem şudur ki böyle de yapmamız lazım. Ayrıntı, detay neredeyse bizim ne yapmamız lazım? Oradan başlamamız lazım. Detay nereden? Birler basamağından. O yüzden önce birler basamağından başlıyorum. 2 ve 4 benim buraya yazabileceğim ihtimaller değil mi? 2. Peki bunu yüzler basamağına kaç tane yazabilirim? 4 değil mi? Niye 4? Çünkü bir tanesini buraya kullandım. Artık buraya onu ne yapamam? Kullanamam. 5 ihtimal vardı. Birini buraya kullandığım için burası 4. Burası kaç? 3. Neden? Çünkü rakamları farklı demiş. Çarparsam da kaç geliyor buradan? 24. Değil mi? Tekleri sorsalardı da tamamı zaten 60. Çiftler 24 ise teklere de kaç kalıyor?